G T A Remastered'ları. Bunlar hakkında gerçekten kaç tane şey biliyoruz ki? Ben size söyleyeyim. Sıfır. Konuşulan her şey bir düşünceden veya tahminden ibaret. Bundan dolayı ben de ne yaptım? Instagram hikayelerimden, Twitch canlı yayınlarımdan, Discord sunucumdan ve yorumlardan size ulaşıp bu G T A Remastered'ları hakkında ne düşündüğünüzü sordum. Sonuçlar gerçekten şaşırtıcı. Öyle istekler, öyle meraklar var ki böyle bir video yapıp hepsi hakkında konuşma gereği bile duydum. Konu başlıklarımız şu şekilde olacak. G T A üç, G T A Vice City, G T A San Andreas ve genel. Tahmin edebileceğiniz üzere en eski olan oyuna daha çok istek ve merak gelmiş. İsterseniz gelin bunlar hakkında düşüncelerimi size paylaşmaya başlayayım. Siz de fikir alışverişi için yorumlarda değerli düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Çünkü gerçekten güzel fikirler ortaya çıkabiliyor. Ha bu arada önceki videodan beni dinleyip triloji alanlara güzel bir haber vereyim. An itibariyle Steam'den veya herhangi bir yerden bu oyunları alamıyorsunuz. Rockstar dediği gibi her yerden kaldırdı. Yakın zamanda da adam akıllı bir trailer çıkardılar mı tamamdır. Öncelikle abartı olmayan konulardan bahsedelim. G T A üçten başlıyorum. Sırası önemli değil, sonradan rastgele gideceğiz. Konuşan bir ana karakter. Ve tek kelimeyle hayır. Böyle bir şey mümkün olamaz. Claude'un konuşamamasının nedeni G T A üç döneminde böyle bir şey yapamadıkları için değil. O karakter öyle bir karakter. Yoksa gidip G T A San Andreas'ta gözüktüğü zaman konuşturturdular. Hadi onu geçtim, Claude konuşsa ne olacak ki? G T A üç o kadar boş bir oyundu ki karşısındaki insanlar daha görev verdiği adamın ismini bile bilmeden ona önemli mafya işleri veriyorlardı. Ha bu arada Claude'un ismi G T A San Andreas'a kadar oyuncular tarafından bile bilinmiyordu. Acaba Katana nasıl öğrendi? Benim bir isteğim var. Eski seslendirme sanatçısını değiştirmesinler. Gerçekten mükemmel iş yapıyordu. Özellikle o boğulma sesleri, aman tanrım. Motor demişsiniz. Bak bu olabilir işte. Çünkü bu oyunda motor olmamasının sebebi bence bu sefer cidden o yıllarda bu mekaniği yapamadıkları içindir. Çünkü aynı oyun motorunu kullanan Vice City'de ve aynı şehirde geçen Liberty City Stories'te var. Niye buna da eklemesinler ki? Hem bu ağır ve dar şehirde motor sürmek çok iyi gidiyordu gerçekten. Şimdi geçelim biraz da Vice City'ye. G T A üç ile ortak olarak benim bu iki oyundan da şikayet ettiğim bir problem var. Allah aşkına bu karakterler ne böyle pipi gibi? Bu oyunlara kesinlikle şöyle basit bir cila çekmeleri lazım. Öncelikle serbest bir kamera getirseler yetiyor. Modlar bunu yapıyor ve bu modu kurduğunuz anda zaten karakterlerin hareketleri G T A San Andreas seviyesine çıkıyor. Bir de araçta etrafa bakabilmeyi de getirirler mi zaten en büyük düzeltmeyi yapmış oluyorlar. Ha araba demişken araba mekaniklerinden de bahsedelim. İlk G T A oyunlarının araba mekanikleri gerçekten her zaman güzeldi. Önceki videoda da söylediğim gibi Watch Dogs mekaniklerini iki bin iki yapımı bu oyuna tercih ederim. Ama şöyle bir sıkıntı var ki bu araba mekaniklerinin çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Arabalar gerçekten kağıt helva gibi. Örneğin Vice'de çok hızlı bir araçla dönüş yaparsanız araç kağıt helva gibi uçuyor. En azından San Andreas seviyesi yeter diye düşünüyorum. Vice'de bahsedeceğim iki şey kaldı. Bunlardan biri yüzmek. Yani dürüst olmak gerekirse ha eklemişler ha eklememişler. Oyunda yüzmeyi gerektiren bir şey yoktu ki. Yani ekleseler bile bir işinize yaramayacak. İkinci olarak ve en büyük olarak ise Pastor Richards. Bu adamı bilmiyorsanız kendisi partide gördüğümüz cennetten arsa satan papazlar gibi bir adam. Normal şartlarda oyunda görevleri olacaktı. Tıpkı Liberty City Stories'teki gibi ama kaldırmışlar. Aşırı ütopik bir düşünce ama ekleseler fena olmaz yani.
Şimdi bu eski oyunlar bittiğine göre gelelim G T A San Andreas isteklerine. Bu üç oyun içinden en az fakat olması mümkün olmayan istekleri olan oyun bu. Şu videoya gidip yorumlara bakarsanız bile görebilirsiniz. En çok istenen şey Liberty City'nin yani G T A üç şehrin bu oyuna eklenmesiydi. Bilmiyorsanız normal şartlarda zaten bu şehir bu oyunda olacakmış. Hatta bir şekilde bug kullanarak yapıldığı yerlere kadar gidebiliyorsunuz. Fakat PlayStation iki iki tane şehri kaldıramadığı için oyundan çıkartmışlar. Hayallerde yaşamayalım arkadaşlar. Böyle bir şey sadece grafikleri artırılacak bir oyundan beklenmez bence. İkincisi ve hepimizin istediği olarak Hot Coffee. Bu da oyunda pipili şeyler yapmamızı sağlayan bir etkinlikti. Fakat sonradan o oyunun yaşını on altıya çekmek için çıkartmışlardı. Ben bunu gene ekleyeceklerini düşünmüyorum. Zaten ne gerek var ki? Hatta G T A beşte de böyle olaylar vardı ve onda da içini göstermiyordu sonuçta. Evet, işte koskoca G T A San Andreas'tan olan beklentiler iki tanecikti. Şimdi ise üç oyundan genel beklentilere bakalım. Önce basit ve herkesin beklediği birkaç şeyden başlamak istiyorum. Ayrık parmaklar. Şimdi bu remaster sadece oyunun P C'de çalışmasını sağlayan basit bir remaster değil de grafik yenilemeleri içeren bir remastered olursa zaten olacaktır. Günümüzde kimse zaten böyle beyzbol eldiveni gibi gözüken eller görmek istemez. İkincisi ve bence bu üç oyunda kesinlikle en önemlisi olan görevlerde checkpoint, görev atlama, herhangi bir yerde save ve görev listesinden görev seçme. Bu oyunu da en zor yapan şey bunlardı. Şimdi size G T A beşin en zor görevini sorsam çoğunuz bir şey diyemez, daha doğrusu demez. Fakat şöyle olduğunu düşünün. yirmi dakikalık bir görevin on sekizinci dakikasında başarısız olsanız ve G T A beş size başa atsa o oyun inanın kat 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 daha zorlu olurdu. Bu özellikleri eklediler mi zaten hiçbir şekilde zorlukları kalmaz bu oyunların. Ha bazı insanlar ama oyunların özelliği o falan derse hiç kusura bakmayın arkadaşlar. O yıllarda var olmayan bir sistemi oyuna eklemedikleri için olan saçma zorluğu ben kabul etmiyorum. Zaten onuncu yıl mobil versiyonlarında da hatalarından biraz da olsun dönüp en azından basit bir şekilde eklemişlerdi. Şimdi G T A beş ve R D R iki gibi olanlarını ekleseler tamamdır. Hazır görev demişken aklıma bir fikir daha var. Bilmiyorsanız G T A oyunlarına dörtten sonra gelen bir özellik vardı. Yan görevler. G T A üçte saçma sapan şeyler olsalar bile G T A beşte bunu iyice abartmışlardı ve gerçekten güzel görev dalları oluşturmuşlardı. Kesinlikle eklemelerini beklediğim bir şey değil ama güzel bir yenilik kesinlikle olabilir. Gelelim araba beklentilerimize. Öncelikle lütfen Allah için şu araçların ters dönünce yanma işini çözsünler. Bunu söyleyeceklerine gönülden inanıyorum çünkü adamlar son yıllarda bu düşünce yapısından bayağı bir çıktı. Mesela G T A dörtte aracınızı isteseniz bile ters döndüremiyor. G T A beşte ise ters dönünce geri çevirebiliyordunuz. Bunları bu üç oyuna da eklediler mi tadından yenmez. Serimde bahsettiğim bir olay vardı. Bazı kişiler bu polislerin gözünde arabayı boyadığında hiçbir şey olmamış gibi kurtulmamıza laf ediyor fakat şöyle bir şey var. Bu oyunların bellek kapasiteleri az olduğu için üç yıldız polis üstünde oyundaki bütün N P C'ler yok olup yerini polislere bırakıyorlar. Ayrıca benimki gibi hızlı bir araca sahipseniz arkanızda kalan polisler yok olup sürekli önünüzde yeni polisler spamlanıyor. Evet, bir zahmet bu oyunların bellek kapasiteleri daha fazla olacağı için artık polislerden kaçmayı bir G T A beş gibi yaparlar diye düşünüyorum. Yani illa Paint Spray'e gitmek falan bayağı saçma oluyordu. Ki oyun bile bunun üstüne çok düşmemiş ve adamların gözü önünde girmenize rağmen sizi unutmalarını sağlamış. Son olarak ise silah oynayışına gelelim. Bu üç oyunun da silah mekanikleri berbat. Tamam, G T A beşte bile güzel değil. Hatta oyunda bildiğiniz üzere silahların tepmesi bile yok. Ya aslına bakarsanız daha iyi olmasın da o oyun en azından animasyonlarla kurtarıyor. Bir de bu üç oyunun mekaniklerine bak. İki kişi de birbirine düz duvar gibi ateş ediyor. Bunun yanına bir de ragdoll fizikleri koydular mı? Of be! Gerçekten mükemmellik.
İşte o zaman yirmi sene önce oynayan adamlar bile oturur oynar bu oyunları tekrar. Ha bir de unutmadan yanına siper mantığında çakarsak çok müteşekkir olurum Rockstar Bey. Artık iki bin yirmi bir yılında zorunlu bir ihtiyaç çünkü. Ve işte bu kadar. Instagram'dan, Twitch'ten ve yorumlarınızdan aldığım bilgilere göre beklentilerinizin hepsini söyledim ve kendimce yorumladım. Aklınızda başka bir beklenti varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hem tartışırız hem de güzel bir şekilde fikir alışverişine gireriz. Ha genel olarak beklentiniz gördüğüm kadarıyla normal oyunların sahiplerine remastered versiyonları bedava verilsin yönünde. Bu soruya cevabım oyunun gameplay videosu yayınlandığı zaman olacak. O zamana kadar destek olmak için abone olup like atmayı unutmayınız. Videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilir, maddi destek olmak ve bu gencin bu oyunları çıktığı gün alabilmesini sağlamak isterseniz kanala katılabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadardı ve hepinize görüşürüz. Yıllar geçer, Sonny eski dostu Tommy'nin hapisten çıkacağını öğrenir. Tommy'nin yaptığı katliam Liberty City'de büyük ses getirdiği için Tommy şehre geri gelirse insanlar hatırlayacaktır ve işler düşecektir. Bundan dolayı Sonny hem Tommy'yi oyalayıp şehirden uzak tutmak hem de uyuşturucu işi için piyasası çok uygun olan şehir Vice City'ye girmek için Tommy'yi Vice City'ye gönderir. Tabi Tommy'den şüphelenen Sonny yanına bir avukat bozuntusu olan Ken Rosenberg'i ona göz kulak olması için görevlendirir. Sonny'den aldığı ilk görevde limana takas için giden Tommy buluşma yeri olan limana baskın yapılınca şans eseri kurşunların hedefi olmadan kurtulur ve milyonlarca dolar parasını ve uyuşturucu ürünlerini orada baskınla bırakmak zorunda kalır. Ken Rosenberg bu durumda onu kendi ofisine getirmek zorunda kalır. Tommy nasıl oluyorsa sakin bir şekilde sen git uyu, ben yarın geleceğim halledeceğim kardeşim, hadi Allah rahatlık versin der ve ayrılırlar. Tabi Tommy yolda bir polise yardım edip örnek vatandaş bonusunu da almayı unutmaz. Sonuçta bir yerden başlamak lazım. Tommy aracına atlayıp meşhur Ocean View oteline gider ve odasına çıkıp Sonny'yi durumdan haberdar etmek için arar. Sonny başta aile ayakları çekse de parasının gittiğini öğrenince kafayı yer ve nedense Tommy bir anda bütün sorumluluğu üstüne alır. Hatta parayı ve ürünü çalan hırsızları bulacağına dair söz bile verir ve sabah kalkınca ilk iş Ken'i görmeye gider.
La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida.